Erik Çekirdeği Bölüm 8. Final bölümü. Dürüst Kadı. Cezayir'de bir sultan varmış. Adı Bauvakas imiş. Sultanın duyduğuna göre ülkesindeki kentlerden birinde bir kadı yaşıyormuş. Ancak bu kadı gerçeği hemen anlar, hiçbir suçlu elinden cezasız kurtulamazmış. Sultan da duyduklarının doğru olup olmadığını öğrenmeye karar vermiş. Bir tüccar kılığına girmiş sultan. Atını atlamış. Kadının yaşadığı kente doğru yola çıkmış. Kentin girişinde sakat bir dilenci yaklaşıp sultandan sadaka istemiş. Bauvakas adama istediği parayı vermiş. Tam yoluna gidecekken dilenci onu durdurmuş. Sultan sormuş. Sana para verdim ya, daha ne istiyorsun? Sakat dilenci, bana sadaka verdin demiş. Şimdi de senden bir dileğim var. Beni de atına bindir, kentin alanına kadar götürür müsün? Burada bırakırsan atlar, develer çiğner beni. Bauvakas sakat adamı almış, önüne oturtmuş, kentin alanına kadar getirmiş. Sultan atını durdurmuş ama sakat adam attan inmek istememiş. Alana geldik işte demiş sultan. Niye inmiyorsun atımdan? Niye inecekmişim diye terslenmiş dilenci. Bu at benim, senin, yoksa mahkemelik oluruz. İki adam seslerini yükseltmeye başlayınca çevrelerinde insanlar birikmeye başlamış. Olayı duyanlardan biri kadıya gidin, o kimin doğru söylediğini bilir demiş. Bauakas'la sakat dilenci kadıya gitmişler. Onlardan önce başkalarının da davaları varmış. Kadı sırayla herkesi yanına çağırıyormuş. Sıra bir çiftçiyle bir bilgindeymiş. İki adam bir kadın yüzünden mahkemelik olmuşlar. Çiftçi bu adam benim karım diyormuş. Bilgin hayır, bu kadın benim karım diyormuş. Kadı ikisini de dinlemiş, bir dakika kadar sessizce durmuş, sonra kadını burada bırakın demiş. Yarın gelin. Onlar çıktıktan sonra sıra bir kasapla bir yağ tüccarına gelmiş. Kasabın üstü başı kan içindeymiş. Yağ tüccarının üstü başı ise yağ içinde. Kasabın elinde paralar varmış. Tüccar da kasabın elini sıkı sıkıya tutuyormuş. Ben bu adamdan yağ alıyordum diye anlatmaya başlamış kasap. Para ödemek için kesemi çıkardığımda elimi yakaladı, bütün paramı almak istedi. İşte bu yüzden size geldik. Ben kesemi tutmaya çalışıyordum. O da benim elimi yakalamaya çalışıyordu. Ancak para benim, hırsız olan o derken tüccar söze başlamış. Kasabın söylediklerinin hepsi yalan. Bu adam bana yağ almak için geldi. Testisini doldurdum. Bana altın 1 lira vereceğini, parasını bozmamı istediğini söyledi. Paralarımı çıkardım, tezgahın üstüne koyuyordum ki paraları avuçlayıp kaçmak istedi. Ben de gördüğünüz gibi onu elinden yakaladım, size getirdim. Kadı yine sessizce bir dakika durmuş, sonra paraları burada bırakın, yarın gelin demiş. Sıra sultana gelmiş. Sultan olanı biteni anlatmış. Kadı onu dinledikten sonra dilenciye dönmüş. Onun da anlatmasını istemiş. Dilenci söze başlamış.
Bu adamın sözleri doğru değil demiş. Onu gördüğümde yerde oturuyordu. Beni görünce kente kadar kendisini götürmemi istedi. Atımı aldım, istediği yere kadar götürdüm. Ama oraya gelince attan inmek istemedi. Atın da kendi atı olduğunu söyledi. Elbette yalan bu. Kadı yine bir dakika düşünmüş. Sonra atı burada bırakın, yarın gelin demiş. Ertesi gün mahkeme tıklım tıklım doluymuş. Herkes kadı ne kararlar verecek diye merak içindeymiş. Sıra önce çiftçi ile bilgindeymiş. Kadı bilgine dönmüş. Al karını demiş. Çiftçiye de 50 kırbaç vurun. Ardından kasabı çağırmış. Para senin demiş tüccara göstererek. Bu adama da 50 kırbaç vurun diye kararını bildirmiş. Derken sıra sultanla sakat dilenciye gelmiş. Kadı sultana sormuş. 20 at arasından kendi atını tanıyabilir misin? Tanırım demiş Bauvakas. Ya sen demiş sakat adama. Sen de 20 at arasından atını tanır mısın? Tanırım. Kadı Bauvakas'a gel benimle demiş. Alıp onu ahıra götürmüş. Bauvakas 20 at arasından atını hemen tanımış göstermiş. Sonra kadı sakat dilenciyi çağırmış. Atını göstermesini istemiş. Dilenci atı tanıdığı için hemen o da göstermiş. Bunun üzerine hepsi duruşma salonuna dönmüşler. Atını al demiş kadı Bauvakas'a. Bu dilenciye de 50 kırbaç vurun. Kadı mahkemeden çıkmış. Evine giderken sultan peşinden yetişmiş. Ne istiyorsun demiş kadı. Kararım hoşuna gitmedi mi yoksa? Gitti elbette demiş sultan. Ancak öğrenmek istediğim bir şey var. O kadının bilginin karısı olduğunu, o paranın kasaba ait olduğunu, atın benim atım olduğunu nasıl bildiniz? Anlatayım demiş kadı. Sabah olunca kadıncağızı yanıma getirttim. Ona lütfen hokkamı doldurur musun dedim. Hokkayı aldı. Çabucak temizledi. Mürekkeple doldurdu getirdi. Demek ki alışık olduğu bir işti. Çiftçi karısı olsaydı ne yapacağını bilemezdi. Bu da gösterdi ki doğru söyleyen bilgindir. Paraya gelince, paraları akşamdan su dolu kaba koydum. Sabah olunca üzerinde yağ lekeleri var mı diye suya baktım. Hiçbir şey yoktu. Paralar tüccarın olsaydı adamın elindeki yağ aralara bulaşır, paranın yağı da suya çıkardı. Su tertemiz olduğuna göre paralar kasabında. Ata gelince sahibinin kim olduğunu söylemek doğrusu zordu. Bu nedenle sizleri ahıra götürdüm. Bilmek istediğim hanginizin atı tanıyacağı değil, atın kimi tanıyacağıydı. Sen ata yaklaştığında başını sana çevirdi, boynunu uzattı. Oysa dilenci ona dokunduğunda kulakları geri devrildi, huysuzlandı. O zaman atın gerçek sahibinin sen olduğunu anladım. Bunun üzerine sultan kadıya demiş ki, ben tüccar falan değilim. Sultan Bauvakas'ım. Buraya senin için söylenenlerin doğru olup olmadığını öğrenmeye gelmiştim. Şimdi anlıyorum ki bütün söylenenler doğru. Sen gerçekten çok akıllı, çok dürüst bir kişisin. Dile benden ne dilersen, sana armağanım olsun. Ben armağan istemem diye karşılık vermiş kadı. Sultanımın beni övmesi bana yeter. Kitabımız burada bitiyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.